Zamanla direksiyonumuz deforme oluyor. Hele benim gibi eli çok terleyen biriyseniz mutlaka direksiyonlarımızın çevresinde böyle kılıfların olması gerekiyor. Orta segment aracı olanlar, orta segment cebi olanlar için uygun bir dikmeli direksiyon kılıfını sizinle paylaşmak istiyorum ve nasıl dikildiğini de ayrıca bunun ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Ben de esasen daha önce dikmeli direksiyon kılıfı var idi. Kendim dikmiştim. Fakat eskidi ve çatladı. Önceki direksiyon kılıfımı görüyorsunuz. Yine kendim dikmiştim. Bakın epey eskidi. Bununla arabamıza gideceğiz. Ama ondan evvel size kutu içeriğini paylaşmak istiyorum. Seçim esnasında en çok dikkat ettiğim şey kılıfın kokmaması. Kılıf koktuğu zaman bütün arabanın içerisi kokuyor arkadaşlar. Evet, internetten ısmarladığım bir hediye geldi. Teşekkür ediyoruz. Kardeşlerim, şu önemli bakın. Koku yapmaz. Antibakterili falan bilemem. Ee, İlla ki petrol ürünü olduğu için terleme falan olabilir. Benim için önemli olan şu kanserojen madde içermez dediği, güvenmek istiyorum. Ayrı konu. Ama tespit edebileceğim, kesinlikle tespit edebileceğim bir şey varsa o da koku yap, yapıp yapmayacağı. Öyle markalar, öyle malzemeler var ki arabanın içerisi onu yerleştirdikten sonra ertesi gün mesela kapıyı açtığımızda aman tanrım, böyle bir plastik kokusu yok. Ya bunun kanserojen olduğunu bil-, bilmek için çok fazla teknik bilgiye sahip olmak gerekmiyor. O koku alerjik bünyeli olanlara da çok etkili. Ve alerjik bünyeli kardeşlerimiz özellikle koku yapmayanı tercih etmeliler. Şimdi internetten satın alırken de bunların kullanıcı yorumlarına bakın. Yani orada görüyorsanız üç beş tane kokusuz diyen bir müşteri kokusuz olduğu konusunda hemfikirler demektir. Güvenebilirsiniz. Evet. Kılıfımız bu şekilde bir çember halinde. Bu dikiş iğnesi ile dikiş ipliği mumlu arkadaşlar. Şöyle elliyorum, mumlu. Şuradaki dikişler çektirilerek yapılıyor. Düz istedim. Çizgilerini düz istedim. Bakalım içerisinden başka ne çıkacak. Evet. Kopmayan güçlü bir ipliği ve içerisinde hazır olarak konmuş iğnesi arkadaşlar. Delikli iğne. Bu iplik kolay kolay kopmuyor. Güçlü. Gerçekten daha önceki tecrübemden de biliyorum.
Direksiyonumuz, direksiyon kılıfımız ise tam bir çember. Sadece şöyle bir ek yeri var. Daha önce farklı kılıflar deneyenler varsa aramızda onlar iyi bilecektir. Kaba oluyordu arkadaşlar. Yani dikmeli olmayanlar kaba oluyor. Çirkin bir görüntüsü oluyor. Bunu engellemenin yolu, benim tavsiyem böyle bir kılıf kullanmak. Bunun farklı renkleri var. Dikiş iplerinin mavi olanını gördüm. Kırmızı olanı var. Satılıyor zaten bunlar. Web sitesinde aynen satılıyor. Bu böyle. Şimdi arabamıza inelim ve arabadaki eski kılıfı da göstermiş olayım size. Daha sonra dikme işlemine başlayalım. Sökelim. Daha önceki düğüm yeri şurası. Şimdi bunu sökeceğiz. Yeni ürünümüzü takıyor olacağız. Bunu söktükten sonra. Sökerken nasıl dikildiğini de fark ediyorsunuzdur. Bakın mevcut dikişlerinden iplik geçirilivermiş. Zikzak çizilerek. Evet arkadaşlar. Dumanı üstünde yeni direksiyon kılıfımızı öbür gün nasıl çıkardıysak bunu da tam ters istikamette geçirmiş olacağız. Önce şu alt taraf. Alt tarafı oturttum. Üst tarafı da biraz gerdiriliyor tabii. Katı arkadaşlar, şurada katı var. Katı en altta kalsın. Görsellik açısından en alt tarafta kalsın dikiş yeri. Ve bunu şöyle gerdire gerdire geçiriyorum.
Zorlayabilirsiniz. Bu zorlamalar esnasında yırtılmalar olursa yırtılsın arkadaşlar. Öyle kılıf zaten. Yırtılsın. Sonradan yırtılmasından iyidir. Yırtılmaması icap eder çünkü. Ve ne, yap ne yapıyorum? Alt tarafı iç tarafta kalacak şekilde yuvarla yuvarla şöyle elimin avucumun içiyle şöyle bakın, hepsini iç tarafa hizalıyorum, yani o yarık kısmı hep iç tarafta kalacak. Hizalıyorum. Siyah, düz, gayet sevdiğim cinsten yapay deri. Bunun gerçek deri olanları var. Fiyatları değişiyor. O biraz daha pahalı. üç yüz liraya da var. yirmi liraya da var. Benim aldığım biraz daha uygun fiyat olan. Deri değil. Gerçek deri değil. Evet. Katı da aşağıda kaldı gördüğünüz üzere. Şurada kat. Şimdi bir yerden başlıyoruz dikmeye. Dikme işlemine nasıl başlıyoruz? Evet. İğne iplik. Mumlu ip bu. Ve kolay kolay kopmayan bir iplik. Şurada da var. Püsür olmayacak şekilde açılacak biçimde yapmışlardır. İki ucundan birisi bunun başlangıç noktası oluyor. Nitekim bulduk. Böyle ince gözüktüğüne bakmayın. Gayet sağlamdır. Arkadaşlar bu gayet sağlam bir ip. Başlangıçta ipi çok çekeceğiz. Epey zorlanabiliriz. Uzun olduğu için. Şöyle biraz kısa bırakmayın çıkmasın diye. Tabii önceliğimiz alttan başlamak yine. Yani başlangıcın altta olmasını isterim. Buranın böyle düz gitmesini, ip ucu olmamasını isterim. En çok kullandığımız bölge buralardır. Yani ek yerinin düğümlediğimiz, ipi düğümlediğimiz yerin daha çok bu aşağısı olmasını tercih ederim. Ya buradan başlarsın böyle gidersin. Böyle. Veya buradan başlarsın saat yönünde gidersin. Ben şu bölgeden başlayıp şuradan başlayıp saat yönünde gitmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Arka taraftan başlayacağız. Şu ipin, gördüğünüz bu ipin aynısı arkada var. Arka taraftan başlayacağız ve tüm ipi çektiğimizde bu ucu orada düğümleyeceğiz kardeşlerim. Düğüm şu içeride kalacak. Şu içerideki ipliği görüyor musunuz? Şu. Şunlar var ya, şunlar. Buradan bir tanesinden ipi geçiriyorum şu anda. İçeriden. Dışarıdan değil. Bakın şuradan Şöyle ipi geçirdim ve çekiyorum. Şöyle gördünüz mü? Bunu buraya düğümleyeceğim şimdi. Düğümleyeceğim. Bir tane daha. Düğümlerinizi mesela şu an şu an bakın üstten atıyorum. Şöyle bir alttan bir üstten düğümleyin. Öyle yaptığınız zaman asla çıkmaz. Kitler kendisini. Düğüm kendini kitler. Ve şunu çekerken de uzun olanı böyle dik düz tutun. Ve şu andan itibaren şöyle bastırdığımızda şu ipi de şöyle çektiğimizde bakın içeriden tuttu ve düğüm içeride kaldı bakın. Düğüm şu anda içeride. Şimdi bundan sonrası için başlangıcı yapmış olduk. Başlangıç bu şekilde. Başlangıç yaptıktan sonrası basit. Başlıyorum. Şuradan. Bu sefer dışarıdan. Bundan sonra hep dışarıdan gidecek. Başlangıç içeriden oldu. Bundan sonrası hep dışarıdan. Yalnız bu tarafa değil de şu tarafa gitmesi için şöyle ipi bu tarafa çekmeliyim. Püsür olmasına izin vermeden böyle olmalı. Şimdi bunu çektiriyorum. Şimdi artık dışarıdan şunun bu arka tarafından bakın nereden göstereyim. Gördünüz mü? Şuradan çekiyorum. Çekerken ipi hep böyle bir elinizle, şu sol ipi bir elinizle şöyle düzgün çıkmasını, geçmesini sağlayın. Yine sağa çektim ama içeriden içeriden sol tarafa vermeliyim ipi. Şöyle. Bakın yani solda kalmalı ip. Şu çektiğim ip solda kalmalı. Ve korkmayın. Çekin birbirine. Yani şu öpüşme sağlanmalı. Şuradaki şu öpüşme, şu ikisinin arasındaki iğnenin ucuyla göstereyim.
Bakın şurayla şuranın öpüşmesi sağlanmalı. Yani öpüşecek kadar çekeceğiz. Şu an öpüştü, bitti. Bu yani. Mumları temizlersiniz. Mumlar önemli değil. Şimdi sırada sırayla gideceğiz. Bu kez buradan. Sola veriyorum. Veriyorum artık. Hep sağa veriyordum ya. Sola veriyorum artık. Unutmuyorum. Bundan sonra çekiyoruz artık böyle. Tekrar arka taraf için sırayla gidiyoruz artık. Arka tarafı geçirdim. Şimdi de şu ön taraftan geçiriyorum. İçeriden veriyorum artık bunu. Böyle de olur. Şöyle çift çift çekelim. Hem arkaya hem önü geçirdim bakın. Görüyor musunuz? Çekiyorum. Mum birikmeleri oluyor. Aldırmayın. Birkaç çekişten sonra mum birikmeleri yok olacak. Bitecek. Tekrar aynı şeyleri tekrarlıyorum. Şöyle arka taraftan şuradan sıradaki boşluktan bakın şöyle ipliğimizi şöyle sağ tarafa alalım. Yumağımız arta kalan kısmı şu sağa aldım. Bunu buradan çektim. Bir de nereden? Buradan. Tekrar bakın. Görüyor musunuz? Devam ediyorum. Burası böyle kalmasın. Sonuna kadar bitirin. Şu noktaya kadar bitirin. Bakın görüyor musunuz? Gayet bitmiş oldu orası. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra koparmayalım. Koparmayacağız. Bundan sonrakinde ya buradan zikzaklı gidecek şuraya kadar, bu düz, veya arka taraftan. Bu kabalığı buradan görmek istemiyorsanız arka taraftan götürebilirsiniz. Ama ben bunu buradan devam ettirmek istiyorum. Sağdan girmiş, soldan çıkmış. O yüzden hep sağdan vereceğim.
Yapı arkalı önlü devam ediyor. Bakın yapı arkalı önlü. Bu mum, bu mumları buradan sileceğiz. Onlara takılmayın. Bakın devam ediyor. İp kısaldı, kolaylaştı. Çekme işlemi. Daha yarısına gelmeden daha kolay çekme yapılıyor şu anda. Mumları da azaldı, bitti neredeyse. Devam ediyoruz. Kardeşlerim şurası da bakın yapışmış oldu, tamamlanmış oldu. Buraya bu kafidir. Çektik ve bundan sonrasını düz olarak devam edeceğiz aşağı doğru. Tam hizasına geldik. Şimdi yine arkadan bakın şuranın hizasından neresiyse arka taraftan oradan vermemiz gerekiyor. Bakın şuradan vermiş olduk.
Yalnız bu tarafa gittiğimiz için şunun ipin bu tarafta kalmasına, gittiğimiz yönde kalmasına dikkat ederek bakın ilk çekişi yaptık şu anda. Bu. Çekmekten korkmayın. Kopmaz. Burası yine böyle devam edecek. Sevgili kardeşlerim, bitirdik. Şimdi son olarak düğümlemesi tabii ki önemli. Son olarak şuraya, son olarak şuradan geldim. Bir tane daha, bir kez daha arka taraftan verdim ve burayı da kapanmasını sağladım şuranın da. Şu başlangıç ipimiz, hatırlayın içeriden vermiştik. Şimdi bu düğümü şu son geldiğimle düğümlemek durumundayım. Şimdi buradan arka taraftan aldım. Bunu buraya düğümleyeceğim. Şöyle ki şimdi buradan çektik zaten, şöyle çekmiştik ya. Şimdi bunu buradan içeriden bir kez daha çekiyorum. Veriyorum bunu buradan. Çekiyorum. Bakın oraya şu son bitime, şu kısma bunu yapıştırıyorum. Düğümü görüyorsunuz. Bu birinci düğüm. Şimdi ben bunu demin nasıl yapmıştım? Böyleydi ve içeriden vermiştim ya. Şöyle vermiştim değil mi? Şimdi bu kez de buradan veriyorum. Bu taraftan. Ters taraftan veriyorum. Veriyorum. Fakat bakın şunu bitirmiyorum. Şunu bitirmiyorum. İğneyi bunun içinden geçiriyorum.
Evet, gemici düğümüdür. Asla bırakmaz. Bir ters bir düz çekmiş oluyorsunuz. Bakın şimdi de görüyor musunuz? Bir oturdu oraya. Şimdi bu iki düğüm dahi bunu bu, bu andan itibaren bırakmaz, yeterli. Ama ben yıllarca kullanacağım için bu kez yine en baştaki ni yapıyorum. En baştakini şu taraftan vermiştim, hatırlayın. En baştakini ve bunun üzerinden, şunun üzerinden yapıyorum. Bir tane daha yapacağım böyle. Bakın çekiyorum aynı. O dibe doğru onu yapıştırdım. Şimdi o ikinci yaptığımı bir kez daha yapacağım. Bu kez tekrar sol taraftan bu tarafa. Ama şunun da içinden. Ben çekeyim öyle göstereyim. Bir kez daha görmüş olursunuz. Şu halkanın da tekrar iğneyi içinden geçirmek suretiyle bir ters bir düz, bir ters bir düz düğümlemiş oldum. Yani şu ipi bildiğiniz ters yüz yaparak şunun üzerine örmüş gibi oldum. Şimdi bu andan itibaren yapacağım şey şu. Bunu buradan keser, ee, çakmakla eritebilirim ama bu, bu arada çakmakla çalışmak zor oluyor. Epey de uzun arttı. Ne yapıyorum bakın. Şöyle şuradan böyle bir içeriye veriyorum bu ipi. Şöyle. Ya bir yerden sonra tabii çakmak illaki devreye girer ama ipi şöyle içeriye doğru, sıkı olan taraflara doğru şöyle bir vermek istiyorum bu ipin ucunu. Şöyle. Ve bu bunu buradan bu ipi böyle o tarafa doğru, bak şöyle o tarafa doğru verdim. Yani orada dursun o. Dursun. En son olarak isterseniz daha da uzatabilirsiniz. Önemli değil. En son olarak yine tabii çakmağa başvurulur. Hafiften ucuna çakmağa başvurulur. Şöyle şuradan ata bıçağımla, şuradan da gözüksün, kesiyorum onu. Ve epey iplik arttı. Bu aldığım iş yerinin e, tabii ki paylaşmak istemem e, linkini, fakat internet ortamından aldığım bu iş yerinin de e, bu hizmetinden de epey memnun kaldım. İpin yetmediğinden yakınanlar oluyordu.
Kalitesi düşük diyenler oluyordu. Fakat şu an bakıyorum da şu mumları da sildikten sonra epey güzel bir görünüme kavuştu. Şimdi burayı yakalım. Çakmakla deneyelim. Alevden korumuş oluruz ürünümüzü. Yapışmış oldu. Ee, çok korkmayacaksınız şeyden. Ateşten. Şöyle parmağımla yapıştırdım. Şu fazlalık ise başlangıçta hatırlayın. Bu bende dışarıda kaldı. İçeride de bırakabilirdim. Şunu kesiyorum. Ve bunu şöyle, zaten içerisi ya düğüm yeri. Şöyle içeriye iteliyorum arkadaşlar. Mumları da silelim. Zaten çıkıyor hemen. Mumlarını da böylelikle silip daha güzel görünmesini sağlamış olduk. Tutuşu gayet kibar. Kalın değil. Gayet ince, yumuşak. Öbürküne göre gayet güzel oldu. Eskisini çıkarttığıma da sevindim bu arada. Bu sonucu sizlerle paylaşmaktan dolayı da çok mutluyum. Tavsiye ediyorum. Herkese kolay gelsin. Sorunuz olursa sorularınızı cevaplamaya da hazırım.